Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de Xiaomi cihazları için geçerli olan iPad mini görünümü ve iPhone 8 Plus görünümü nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar yapılış videosuna geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ücretsizdir. Abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Sorun ve sıkıntılarınız varsa yorum yapın arkadaşlar. Ben zaten gördüğüme cevap veriyorum. Şimdi yapılış videosuna hemen geçelim. Arkadaşlar zip dosyası bu videonun açıklama kısmında olacaktır. Açıklama kısmına indirdikten sonra şifrede gameplay kısmında veya videonun herhangi bir kısmında olacaktır arkadaşlar. Videonun hepsini izleyerek şifreyi bulabilirsiniz. Veya Telegram kanalımıza katılıp arkadaşlar oradan da vermiş olduğum linkten arkadaşlar reklamları geçerek de bu şekilde şifresiz dosyayı edinebilirsiniz. Şimdi zip'i çıkardınız. Karşınıza iPhone 8 Plus ve iPad mini görünümü çıkıyor. Şimdi iki mod şeklinde olarak ekledim. iPad mini görünümü ve iPhone 8 Plus görünümü olarak ekledim. iPhone 8 Plus görünümü giriyorum. Şimdi karşınızda 90 FPS normal mod olarak çıktı. 90 FPS ve patates grafik olarak da çıktı arkadaşlar. Daha akıcı oynayabilmeniz için patates grafik cihazı kötü olanlar için bu onlar için çok uygun bir dosya şekli arkadaşlar. Şimdi normalden kastım, yani burada 90 FPS normal yazmamın sebebi patates grafik değil de normal, yani kalitesi arkadaşlar 640, 720 ya da 1080p olarak da cihazınıza göre buradan dosya şeklini bu şekilde ayarladım. Şimdi 90 FPS ve normal mod içerisine girdim. Buradan files dosyasını kopyalıyorum. Geri geliyorum. Android data içerisine giriyorum. Buradan tencet.ig'ye tıklıyorum. Arkadaşlar buranın içerisine yapıştırıyorsunuz. Kesinlikle temiz kurulum yapmanız gerekiyor. Şunu da belirteyim. Kore iseniz arkadaşlar, yani Kore Mobile kullanıyorsanız aynı işlemleri Kore'de uyguluyorsunuz. Şimdi dosya aktarımı bu kadar. Telefonum güvenlik uygulamasına giriyorum. Buradan Game Turbo moda giriyorum. Buraya ZArchiver eklemeniz gerekiyor. Ben ZArchiver ekledim. Siz başka bir şey ekleyebilirsiniz ama diğer uygulamalarda çalışır mı onu bilmiyorum. Siz de benim yaptıklarımı yapın. ZArchiver uygulamasını ekledikten sonra açın deyin arkadaşlar. Açtıktan sonra şimdi sol tarafta bir çubuk var arkadaşlar. Bunu çektim. Şurada da bir çubuk var. Yukarıda PUBG Mobile klasörü var. Şimdi arkadaşlar buradan cihazımı döndürme kilidini açıyorum. Yani şu anda cihazım dönebilir. Cihazımı döndürdükten sonra çizgiyi çekiyorum. Çektim.
Uygulamaya başlattım. Alt tarafta çizgi var arkadaş. O çizgiyi hızlıca çekiyorsunuz. Hızlıca çektikten sonra arkadaşlar işlemler bu kadar. Bu kadar basit, kolay. Yapamayan arkadaşlar varsa dediğim gibi yorumlarda bana belirtebilir veya Telegram kanalımıza katılıp sohbet içerisinde yazabilirsiniz. Şimdi nasıl görünür onu göstereyim hemen. Arkadaşlar iPhone 8 Plus görünümü dediğim işlemleri yaparak uygulayabilirsiniz. Ben kontrol ayarlarımı hiç hiç ellemedim. O yüzden size göstermek amacıyla girdim. Yani şöyle tavayı arkanızda aldığınız zaman tavanın hepsi gözüküyor zaten. O yüzden arkadaşlar şöyle görebilirsiniz. Çok güzel. Yani gerçekten silah elinize aldığınızda da yani çok çok güzel gözüküyor. Görüntü kalitesi de düşmüyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu kadar arkadaşlar işlem. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.